Divan, parti meclis üyelerimiz, belediye başkanımız, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, Türkiye'nin birinci partisinin değerli üyeleri. İlçe kongrelerimizin sonuncusunu bugün gerçekleştiriyoruz. Bugüne kadar merkez ilçe başkanlığımızı yapan Büşra Dişçioğlu Çetinöz'e ve yönetim kuruluna teşekkür ediyor. Yeni seçilecek ilçe başkanımıza ve yönetim kuruluna şimdiden başarılar diliyorum. Afyon Afyonkarahisar'ın tüm ilçelerinde gerçekleştirdiğimiz yoğun bir kongre sürecini geride bırakıyoruz. Bu kongrelerde partimizin iktidarının yönetim kurullarını belirliyoruz. Sorumluluğumuz her zamankinden daha fazla. Kişisel menfaatler ve çıkarlarımızı geride bırakarak artık önümüze bakma zamanı gelmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi bize Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetidir ve bizi bir arada tutan en önemli değerdir. Bu değere sahip çıkmak her zaman en önemli önceliğimiz olmalıdır. Partimizin derdiyle dertlenmeli, partimize yapılan tüm saldırılarla topyekün mücadele etmeliyiz. Farklı düşüncelerimiz, fikirlerimiz veya kişisel amaçlarımız olabilir. Ancak söz konusu olan partimizse bunların hepsi geride kalmalıdır. Rahmetli babam da bu partide il başkanlığı yaptı. Ben de şu anda il başkanlığı görevini sürdürüyorum. Ancak bu partinin tapusu ne babamdaydı, ne de şu an bendedir, ne de sizlerdedir. Bu partinin tapusu sadece Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tedir. Bu parti otel salonlarında değil, savaş meydanlarında kuruldu. Bu parti büyük bir mücadeleyle bu ülkeye demokrasi getirmek, cumhuriyeti yaşatmak için kuruldu. Bunun kıymetini bilmek zorundayız. Ekrem İmamoğlu'na bir saldırı varsa onun yanında olmak zorundayız. Mansur Yavaş'a bir saldırı varsa hemen onun da, onun yanında yer almalıyız. A K P İstanbul İl Başkanlığımıza kayyım atamaya kalkıyorsa karşısına geçmeliyiz. A K P partimize kayyım atamaya kalkıyorsa karşısında dimdik durmalıyız. Milletin iradesine darbe vurulmaya çalışılıyorsa sonuna kadar mücadele etmeliyiz. Bizi iktidar yapacak olan, A K P'yi bu ülkeden gönderecek olan güç tam olarak budur. Cumhuriyet Halk Partisi gerektiğinde kendisinden önce partisini düşünebilen mert, dürüst, yürekli insanların partisidir.
Partimiz çok zor günlerden geçiyor. En çok birbirimize kenetlenmemiz gereken, güçlü ve sağlam durmamız gereken bir dönemden geçiyoruz. Halkımızın tüm umudu partimizde, tüm desteği arkamızda. İçinden geçmiş olduğumuz bu tarihi süreçte hepimizin üzerine büyük bir görev düşüyor. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel şehir şehir, meydan meydan gezerek büyük bir mücadele veriyor. Biz de elimizden gelen bütün gayreti göstererek bu mücadeleyi büyütmeliyiz. Hepimiz gerektiğinde her birimiz için mücadele etmeliyiz. Çünkü kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki bu yaşananların hepsinin tek bir sebebi var. O da Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'nin birinci partisi olması ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun onları daha önce beş kere yenmiş olması. Biz seçim istedikçe onlar seçimden kaçıyorlar. Sandıklarda ve anketlerde bulamadıkları karşılığı adliye koridorlarında arıyorlar. Bu yöntemlerle bizi yıldırabileceklerini, korkutabileceklerini düşünüyorlar. Sandıktan da seçimden de korkan sizsiniz ama bizim hiçbir şeyden korkumuz yok. Şu an bu salona baktığımda gencinden yaşlısına birçok partilimiz var. Bu salonda geleceğe umutla bakan insanlarımız var. Bu salonda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden giden yüzlerce yol arkadaşımız var. Bu salonda umut var. Bu salonda kararlılık var. Bu salonda mücadele azmi var. Ama bu salonda sadece korku yok. Onlar salonlarında siyaset yaparken biz yine meydanlarda olmaya devam ediyoruz. Cumartesi günü Genel Başkanımızın katılımıyla Afyonkarahisar tarihinin en görkemli mitinglerinden birini gerçekleştirdik. Zafer Meydanı'ndan, kuruluşun ve kurtuluşun şehrinden tüm Türkiye'ye sesimizi duyurduk. Meydanlara sığmadık, taştık. En yüksek sesimizle Ekrem İmamoğlu'na ve diğer belediye başkanlarımıza özgürlük dedik. A K P sen artık bu ülkeyi yönetemiyorsun dedik. Emeklimizin, işçimizin, memurumuzun, esnafımızın sesine ses olduk. Bu mitingi Afyonkarahisar'daki tüm örgütlerimizin desteğiyle bir şölene çevirdik. Ben on dört Eylül'den bugüne kadar seçilmiş olan ve bugün seçilecek olan tüm örgütlerimize güveniyorum. Biz bu işi başaracağız. Omuz omuza verip bu mücadelemizi sürdüreceğiz ve partimizi hem Türkiye'de hem de Afyonkarahisar'ın tüm ilçelerinde birinci parti yapacağız. Biz bu ülkeye Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını, halkın iktidarını hep birlikte getireceğiz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.